Üzere bizim dini hayatımızın üzerine temellendiği temel iki e, nas kaynağımız var. Bu her iki nas kaynağımızda Allah Azze ve Celle'nin vahyine itimat ediyor. O bakımdan ikisi de nas teşkil ediyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın bizi bağlayan buyruğu olarak Allah Azze ve Celle'nin kitabı ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti. Peki Kur'an ve sünnet dediğimizde bu ikili ifadeden ne anlıyoruz? Ve bu ve bunlar Allah Azze ve Celle'nin nassı olarak Cenab-ı Hakk'ın vahyine nasıl itimat ediyor? Başta Cenab-ı Hakk'ın kitabını konuşacak olursak, Allah Azze ve Celle'nin kitabı Cenab-ı Hakk'ın katından indirilmiş. Ayet-i kerimede geçtiği üzere tenzilun min Rabbil alemin. Cenab-ı Hakk'ın katından indirilmiş Cenab-ı Hakk'ın kelamı. Allah Azze ve Celle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme vahyedip kelam ettiği gibi önceki peygamberlere de vahyedip kelam etti. Nitekim Hazreti Musa'ya diyor ki Estaizu billah İnni istafeytuke alen nasi bi risalati ve bi kelami. Ben risaletimle ve kelamımla seni seçkin kıldım. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin kelamı Cenab-ı Hakk'ın kullarına vahyi, hitabı olarak son gönderdiği, daha öncedeki peygamberlere gönderdiği gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de indirdiği ve yirmi üç yıllık süre zarfında inişi tamamlanan ve sonrasında bir kitap olarak Kur'an'ı yani cem edilip Kur'an halinde kıyamete kadar bütün insanlığın önüne Allah Azze ve Celle'nin son risaleti, son Resulüne gönderdiği vahyi olarak yer alan Cenab-ı Hakk'ın kelamı. Bu bakımdan baktığımız zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ilk zamanlar vahyi Hazreti Cibril Emin'den alırken bir yandan da onu ivedi olarak ezberlemek, ivedi olarak diline yerleştirmek için ağzını hareket ettirip vahyi telakki etmeye çalışıyordu. Cenab-ı Hak dedi ki la tuharrik bihi lisaneke, dilini kımıldatıp durma, lita'cele bihi, onu böyle çabucak alasın diye, bir an önce onu diline yerleştiresin diye böyle Acele edip durmana gerek yok. Bunu yapma. Niçin yapma? Sen müsterih ol. Çünkü inne aleyna cem'ahu. Çünkü onun cem'i yani toplanması nihayetinde bir araya getirilip efendim eksiksiz olarak Cenab-ı Hakk'ın muradına uygun olarak sonuçlandırılması bizim üzerimizdedir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sandığı gibi burada aldıktan sonraki kısmı artık benim sorumluluğumda. Onu unutmamam lazım. Aradan herhangi bir ayet kaçırmamam lazım şeklinde üzerine edindiği bir yükü Cenab-ı Hak hayır, böyle bir yük yok. Çünkü bunu senukri'uke felâ tensa. Biz onu sana okutacağız ve sen unutmayacaksın. Çünkü Kur'an'ın vahyedilişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kalbinedir. Nezele bihi ruhul emin. Onu ruhul emin indirdi. Ala kalbika, senin kalbine indirdi. Demek ki ruhul emin Allah Azze ve Celle'nin katından Kur'an-ı Kerim'i, çünkü Cenab-ı Hak'tan tenzilun min Rabbil alemin. Alemlerin Rabbinin katından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kalbine indiriyor. Ala kalbika litekûne minel munzirin. Nasıl? Yani türü nedir? Nicedir? Nasıldır? İndirdiği şeyin mahiyeti nedir dediğimiz zaman hemen devam eden ayeti kerimede bilisanin arabiyyin mubin. Apaçık Arap lisanıyla. Dolayısıyla Arapça olarak, lisan olarak, yani lafız lafız, cümle cümle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kalbine indirildi. O bakımdan Kur'an-ı Kerim'in ne olduğuna cevap verdik. Allah Azze ve Celle'nin kelamıdır. Cenab-ı Hakk'ın katındandır. Allah'ın kullarına hitabıdır. İçinde Cenab-ı Hakk'ın emirleri, yasakları, olur dedikleri, olmaz dedikleri, kullarına zatını ayetleriyle anlattığı, kudretini ayetleriyle anlattığı, kullarını kendisine çağırdığı, yerin yaratılışından, göklerin yaratılışından, insanın yaratılışından ve sorumluluğundan genel çerçeve itibariyle bahsettiği Allah Azze ve Celle'nin kelamıdır.